Salam kanalımın değerli izleyicileri. Bugün sizlerle yepyeni bir Fox T V'nin ekranlarında yayımlanan Senden Gö- Daha Güzel serialından aşk dolu, sevda dolu paylaşımlar edeceğiz. Değerli izleyicilerimiz, sevilen oyuncular, herkesin beğendiği Fox T V'nin vazgeçilmez başrol, başrol oyuncuları olan Efsun ve Emir karakterini canlandıran Burak Çelik ve Cemre Baysel'den en güzel, en özel görüntüler kanalımızda video şeklinde sizlere sunuyoruz. Değerli izleyicilerimiz, sevilen oyuncuların yeni bölümünde gelen görüntülerden bazı kamera arkası paylaşımları sizlere sunuyoruz. En güzel, en özel paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemeye devam edin. Oynadıkları serialda canlandırdıkları karakterlerle herkesin könlünü fetheden cütlüklerimiz Emir ve Efsun oynadıkları serialla herkesi mest etmeyi bacardılar. Değerli izleyiciler, bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle sağ olun, salamat kalın.